Ben Alaeddin Tekiş Harezmşah. Babam İlarslan'ın vefat haberini alır almaz Ürgenç'e doğru harekete geçtim. Ancak küçük kardeşim Sultan Şah'ın annesi Terken Hatun'un sayesinde tahta çıkarıldı. Bu duruma karşı çıkarak Karahitaylardan destek talebinde bulundum. Uzun ve kanlı bir mücadeleden sonra Sultan Şah'ı yenmeyi başardım ve tahtta hakimiyetimi sağlamlaştırdım. Karahitaylar yardımlarından dolayı yıllık vergi talep etti, bunu kabul etmedim. Türk boylarının bana katılmalarını sağladım, ardından Karahitaylar ve Gurlular ile mücadele ederek başarılar elde ettim. Harezmşahlar Devleti'nin sınırlarını önemli ölçüde genişlettim ve Orta Asya'daki en güçlü siyasi ve askeri güç haline geldim. Sanat ve bilime de büyük önem verdim. 1200 yılında vefat ettim.